Değerli takipçilerim, herkese merhabalar. Yine Bursa sokaklarındayız. Bugün Atış Yapı'yı soruyoruz. Atış Yapı mağdurlarını soruyoruz. Bursa'nın köklü firması Atış Yapı bir süre önce konkordato ilan etti ve birçok insan mağdur bu konuda. Mağdurları soruyoruz, Atış Yapı'yı soruyoruz. Bakalım halkımız bu konuda ne cevaplar vermişler. Hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler efendim. Atış Yapı İnşaat Şirketi battı.
Evet.
Binlerce mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Ne diyeyim? Benim çocuklar da girmişti. Onlar da mahvoldu.
Onlar da mı alamadı?
Alamadılar.
Ne olacak peki?
Onlar da dükkana girmişlerdi. Bilmiyorum ne olacağını.
Paralar gitti mi?
Valla umut var ama bilmiyorum.
Bu mağdurları var biliyorsunuz. Atış Yapı battı Bursa'da.
Maalesef.
Bayağı bir mağduru var. Ne olacak böyle efendim?
Evet. Vallahi ülke halinde ne olacağız aslında? Sadece Atış Yapı'yla değil bu konuda. Yani mağdurların giderilmesi lazım. Hükümetin de bunu görmesi lazım.
Giderilir mi?
Yani mağdur olan kişilerin.
Giderilir mi?
Evet.
Şu an inşaatlar duruyor mesela.
Ya isteseler onu hükümet çok kolay kaldırabilir. O inşaatları devam ettirebilir. Kendi yandaşlarına yapıyorlar. Doğru değil mi?
Anladım.
Yani bu halkın daha neler çekeceğini bilmiyoruz. Halk biraz da muhakkak gelecek.
Daha sürprizler geliyor diyorsunuz. Anladım.
Yani önümüzdeki yıllarda Allah Türk halkının yardımcısı olsun.
İnşallah.
Ama bu hükümet de veya diğer milletvekilleri vesaire herhangi bir şey, halkı temsil eden herkesin bence öncelikle halkın yanında olması gerekiyor. Birlik olmaları gerekiyor her konuda. Sadece bu Atış Yapıyla alakalı değil. Bunun gibi TOKİ'lerde de mağdurlar var. Her yerde mağdur var.
Evet. TOKİ'lere boyuna mesela talep alıyorlar ama teslim edilmeyen TOKİ'ler var.
Çok fazla var. Daha inşaat, evet çok fazla var.
Temel atılmayan TOKİ'ler var.
Hepsi çok çok fazla var.
Evet. Evet.
Allah yardımcımız olsun herkesin.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hacı abi, Atış Yapı battı biliyorsunuz Bursa'da.
Neyi biliyoruz?
Atış Yapı.
Yok, hiç duymadım ben, kusura bakmayın.
Bilmiyor musunuz Atış Yapı'nın battığını?
Yok.
Birçok mağdur var. Biliyor musunuz siz hanımefendi?
Hiç duymadım.
Bilmiyorsunuz.
Ev işi mi ne ki?
Ev yapıyorlardı, battılar yani.
Ha, ha tamam.
Bir soruyoruz. Atış Yapı battı biliyorsunuz. Yüzlerce binlerce mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Abi ben bir şey düşünmüyorum. Ne düşünüyorum ki? İnsanoğlu batabilir.
Her çıkışın bir inişi vardır.
Evet. Öyle mi? Ama mağdurlar çok abi.
Şimdi mağdur da olabilir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin %80'i mağdur.
Battı biliyorsunuz. Mağdurlar çok Bursa'da.
Doğrudur ama bilmiyorum fazla.
Atış Yapı battı biliyorsunuz. Size soralım.
Türkiye bitmiş be ya.
Atış Yapı battı biliyorsunuz.
Evet.
Binlerce mağdur var.
Evet.
Evini alamayan binlerce mağdur var. Ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Kendileri verirler artık.
Atış Yapı battı biliyorsunuz Bursa'da. Birçok mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o konuda bir bilgim yok.
Atış Yapı battı biliyorsunuz.
Evet.
Binlerce mağdur var.
Evet.
Ne olacak?
Evet. O konuda hiçbir bilgim yok. Yani bir fikrim de yok.
Hiç duymadınız mı?
Duydum da ama bir fikrim yok yani.
Atış Yapı battı.
Evet.
Binlerce mağdur var abi.
Evet. Ya neler batar, neler çıkar bu ülkede.
Atış Yapı battı, onu soruyoruz. Biliyorsunuz binlerce mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Parası olanlara kolay gelsin.
Battı abi biliyorsunuz.
Nasıl?
Atış Yapı var ya, inşaat şirketi.
Evet.
Battı. Binlerce mağdur var. Evlerini alamayan, parasını kaptıran. Ne olacak bunların sonu sizce?
<laughs> Ben ne diyeyim ki?
Atış Yapı battı ya biliyorsunuz.
He.
Bir sürü insan var, birçok insan var mağdur. Ne olacak böyle?
Bilemiyorum.
Evlerini alamadılar.
Yorum bana düşmez.
Bir abim çalışıyordu. Bir abim çalışıyordu. Parasını alamadı. Adam mağdur oldu kaldı.
Anladım abi. İnşaat firması.
Evet.
Birçok mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hepsi şikayetçi.
Kim?
Ya Atış Yapı.
<laughs> Bu şartlarda normal. Bu şartlarda Ya her şey, yani ekonomik kriz gerçekten çok büyük.
Nasıl yani?
Yani ne şirketler kapanıyor, sadece Atış Yapı değil.
Evet. Ama mağdur çok abi şu anda.
Sadece Atış Mağdur çok.
Evet.
Ya onlara Allah kolaylık versin diyeyim, ne diyeyim.
Anladım abi.
Yani onun için yapacak da fazla bir şey yok.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Abla sana soralım. Atış Yapı İnşaat firması battı. Binlerce mağdur var. Ne düşünüyorsunuz?
Allah yardımcınız olsun.
Niye Allah?
Yok yok.
Niye biz depremde gelen insanız?
Ya bir şey olmaz, yok yok.
Batarsa batsın.
Allah yardımcılar olsun.
Yok, firma batmış, binlerce insan mağdur.
Tabii ya, yazık, günah.
Anladım, Tamam.
Üzüldüm yani.
Atış Yapı battı biliyorsunuz.
Biliyorum evet.
Mağdurlar var.
Evet.
Ne olacak abi?
Bilemiyorum.
Battı biliyorsunuz inşaat firması. Binlerce mağdur var. Ne olacak?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Çözüm var mıdır?
Yani şey olarak şahsen tanıyorum firmayı ama yani bu hayat şartları nasıl çözüm olsun ki?
İnşaat firması. Battı. Binlerce mağdur var. Ne olacak? abi?
Allah verir bir daha bassın.
Niye ya?
Dibin dibine bassın.
Ama insanlar mağdur.
Mağdur olan insan da kafayı çalıştırsın.
Nereden bileyim ne olacak?
Bilmiyorsunuz yani. Tahmin.
Ne olacak?
Devlet bunların battı sonuçta. Mağduriyetini giderir mi acaba?
Bakıp göreceğiz. Bilemem.
Sağ ol.
Ama paramız yoktu ki ondan bir şey alalım.
Evet.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Binlerce mağdur var abla, nasıl duymadın?
Vallahi pek ilgilenmiyorum öyle.
İlgilenmiyorsunuz. Biliyorsunuz. Binlerce mağdur var. Ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz abi. Hı? Atış Yapı. Battı. Binlerce mağdur var.
Vallahi ilgilenmiyorum abi.
Atış Yapı battı. Ne düşünüyorsun?
Abi artık çaresiz kaldık. Ne iş yapacağımızı şaşırdık. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Sen de Atış Yapı mağdur musun abi?
Mağduruz ya. Her yerden mağduruz.
Sen de alamadın evini.
Alamadık abi, evimiz yok, kiralardayız.
İşte bak işte kiralarda.
Sürünüyoruz kiralarda. Yapacak Atış Yapı'yı hiç duymadım abi ya.
Atış Yapı'yı duydun mu abi? Atış Yapı'yı soruyoruz. Atış Yapı mağdurları var biliyorsunuz. Atış Yapı.
Evet.
Battı biliyorsunuz.
Evet, battı. Ama şöyle söyleyeyim, Ben Bursa'da yaşamıyorum.
Birçok mağdur var.
Sadece haberlerden takip ediyorum.
Duydunuz mu?
Evet, duydum.
Mağdurları var biliyorsunuz. Atış Yapı battı. Ne düşünüyorsunuz? Binlerce insan evini alamadı, mağdur, parasını kaptırdı.
Hiç.
Atış Yapı ya.
Bilmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim abi.
Nasıl?
Ne için?
Ev alacaklardı, para yatırdılar.
Emin eve mi?
Firma battı. Atış Yapı.
Emin eve mi?
Atış Yapı.
Atış Yapı.
Onu bilmiyorum.
Atış Yapı büyük bir şirket ama batmış demek ki.